Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki videomuzda da konuştuğumuz üzere Fiat Egea Cross'un kronik sorunları hakkında konuşacağız. Gerçi kronik sorunlar demek e, belki sağlıklı olmayabilir. Hatalar da diyebiliriz. Bazı gördüğümüz eksikler de diyebiliriz. Bugün bunun üzerine konuşacağız. Tabii e, her zaman güzel yönlerinden bahsetmeyeceğiz. Arabanın artılarıyla eksileriyle bir bütün sonuçta. Bu arada bir sonraki videomuzda e, Fiat Egea Cross'un artılarından bahsedeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak dış tasarımla ilgili gördüğümüz hatalarla başlayalım. Belki bugüne kadar da hiç fark etmemişsinizdir ama şöyle gösterelim, gelin.
Evet, yani dış tasarımda bazı kusurlar var. Özellikle simetri hastalarının hoşuna gitmeyecek bazı çizgi hataları var. Tabii buna kronik sorun diyemeyiz ama sizin de bir simetri probleminiz varsa sizi de rahatsız edecektir. Özellikle iki bin yirmi dört modellerden itibaren arkadaşlar çamurluk ve tampon e, birleşim yerlerinde şöyle küçük hata noksanları var. Bakın e, simetrik noksanlıklar bunlar. E, belki birçoğunuz fark etmeyecek. E, fark edenleriniz de böyle bilmeyi. E, bir süre sonra şuradaki zaten e, boya birbirine bastırmaya başlıyor ve burada bir boya atması yaşanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu başlıca dış tasarımdaki hatalardan, kusurlardan bir tanesi. E, dediğim gibi çok e, dikkatli bakmadığınızda fark etmiyorsunuz ama e, dikkatli gözlerinde gözünden kaçmayan bir hata. Bakın çizgiler çok da birbirini tutmuyor. Şimdi hemen hızlıca e, bir diğer dış tasarım hatasına geçiyoruz. Arkadaşlar burada çamurlukların alt kısımlarında çok küçük bir boşluk var. Bakalım gösterebilecek miyiz? Şuradaki boşluğu görebiliyorsanız eğer, burada yağmurlu, çamurlu havalarda arkadaşlar kaputun içerisine çamur sıçrıyor. Şimdi kaputu açıp gösteriyorum arkadaşlar ne demek istediğimi. Bakın şu bölgelere, tabii çok yağmurlu şeylerden geçmedik ama şuralara bakarsanız bir süre sonra, birkaç ay sonra buralar komple çamur olmaya başlıyor. Şuralardan başlayarak yine sağ tarafta da aynı şekilde buralara çamur attığını görebiliriz. Kaputun içerisine çamur atıyor. Hemen hızlıca diğer kronik sorunlara geçelim arkadaşlar. E, motorla ilgili kronik sorunlar videosu çekmiştik zaten. Motorla ilgili herhangi bir bilgi vermeyeceğiz. Bir önceki videomuzda eğer izlemediyseniz o videomuzu izleyebilirsiniz. Biz daha konfora yönelik eksilere, hatalara odaklanmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi içeri geçelim.
Şimdi arabanın iç tasarımındaki bazı hatalarla devam edecek olursak şöyle gösterelim. iki bin yirmi beşten itibaren G S R iki paketleri yüklendi. Dikiz aynasının arkasındaki şu siyah kutuyu görüyorsunuz. Bu kutunun kenarlarında boşluklar var.
Bu boşluklar özellikle kışın buhar yaptığı zaman e, ne yazık ki aktif olma özelliğini kaybediyor. Bu da bu sefer direkt otomatik olarak çalıştırdığınızda gelen bütün o güvenlik paketiyle gelen özellikleri devre dışı bırakıyor. Nedir bunlar? Şerit takip asistanı, çarpışma önleyici, tabela okuma sistemleri, yorgunluk asistanı, camları açmamız, klimayı çalıştırmamız gerekiyor. Evet, hem de çok uzun bir süre devam ediyor. Bu da özellikle bu konfora alıştıktan sonra özellikle de uzun yoldaysanız sizi biraz huzursuz ediyor. Yani hatalardan biri diyebiliriz bu konuyla ilgili.
Arkadaşlar bir diğer sorun e, aslında uzun yıllardır devam eden, iki bin yirmi birden bu yana, Egea Cross'un üretiminden bu yana devam eden bir sorun. E, klimada bir kompresör sesi var. Özellikle düşük devirlerde birinci ve ikinci viteste giderken bir uğultu var. Aslında içeri gelmemesi gereken bir ses içeri geliyor. E, servise de gittiğinizde bazı kullanıcılar e, şikayet var da bununla ilgili işte kompresörün değiştiğini, sesin kesildiğinden bahsetmiş. Bazı kullanıcılar ise bu sesin normal olduğundan bahsetmiş. Bir kameradan bu sesi duyurmak zor ama fan haricinde ikinci bir ses duyuyorsunuz. Düşük devirlerde özellikle bir ve ikinci viteste bin ve iki bin beş yüz devir arasında bir uğultu geliyor. Bu da diğer eksilerden biri.
Bir diğer sinir bozucu özelliğimiz vites kolundaki oynamalar. Nedir bu? Özellikle beş ve altıncı viteste giderken gazdan ayağınızı hafif çektiniz, tekrardan bastırdınız. Vites topuzunda sanki oturmamış da böyle ufak oynamalar gerçekleştiğini görüyorsunuz. Fiat bunu normal karşılıyor ama bir kullanıcı olarak takıntılı da biriyseniz özellikle bu sizi rahatsız edebiliyor sürüş esnasında. Yine vitesle ilgili başka bir problemimiz ise e, biz yaşamadık ama e, bazı Fiat kullanıcıları bununla ilgili şikayetlerini belirtiyor. Bazılarında böyle sıkıntılar yok. Vitesi özellikle geri vitesi alırken bazı takılmalar yaşandığından bahsediyorlar. Biz yaşamadık ama dediğim gibi bunu da genel olarak bazı kullanıcıların rahatsız olduğunu da söyleyebiliriz.
Hata ya da kronik sorun değil ama arkada bir havalandırma menfezi olmaması bir eksi e, olmasını isterdik. Bu segmentteki araçlarda olan bir özellik. Yine bunlarda da Egea Cross'larda da sedanlarda da ortak bir özellik, ortak bir sorun. E, kapıların bir süre sonra gıcırdaması arkadaşlar. Özellikle manevra esnasında e, eğer tümsekli bölgelerden geçiyorsanız araçların içerisinde bir izolasyon malzemesi var kapıların içerisinde köpük tarzında. Bu köpükler birbiriyle sürtüyor ve e, gıcık bir ses çıkartıyor. Bunu da yine e, aldığınız bayiye gidip düzelttirme talebinde bulunabilirsiniz. Bir süre sonra bu sesler başlıyor. Arkadaşlar klima e, çift bölgeli değil. Egea'nın hiçbir versiyonunda e, iki bölgeli klima sunulmuyor. Tek bölgeli klimamız var.
Aynalar arkadaşlar hiçbir versiyonda katlanır ayna değil. Evet, elektrikli, içeride kumanda düğmelerimiz var. E, fakat manuel olarak katlamanız gerekiyor. Katladığınızda da çok bir şey değişmiyor açıkçası. Yine çok dışarıda kalıyor. Bu da eksi özelliklerden bir diğeri. Arkadaşlar tabii birçok farklı kronik sorun şikayeti var ama biz genele yayılmış şikayetleri derliyoruz aslında bu videoda. E, o yüzden e, ya benim aracımda da şu vardı dediklerinizi yazabilirsiniz. Bizim atladıklarımız varsa mutlaka onları da belirtebilirsiniz. Artık ön göğüsten de bir bahsetmek lazım. Çağının çok gerisinde kaldı. Evet, Egea iki bin yirmi beş sonu itibariyle üretimden kalkacak ama neredeyse Egea iki bin on üç yılında çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ilk çıktığından beri özellikle şu kapı tasarımları aynı, hiç değişmedi. Gövde iki bin yirmi birde Cross'larla birlikte tablet ekranlar geldi ve şu şapka geldi arkadaşlar. Yaklaşık beş yıldır e, bu görüntü devam ediyor. Eskidi artık bu yüz. Yani e, teknolojik anlamda kendisini değiştirmesi gerekirdi. Özellikle iki bin yirmi beş yılında bu gövde bu araca yakışmıyor. Dış tasarım için onu söyleyemeyiz. Yani hala dış tasarımın albenisi var. Rakipleriyle yarışabilecek düzeyde bir dış tasarımı var ama içeride artık eskimiş bir görüntü var. Yine logo sorunu var biliyorsunuz. Artık Fiat bu logoyu kullanmıyor. Ön tasarımda logo yeni, değişti ama içeride ve arkada hala bu eski logoyu kullanmaya devam ediyor Tofaş. Arkadaşlar G S R iki güvenlik sistemleriyle birlikte daha önceden opsiyon olarak sunulan bazı güvenlik özellikleri artık sunulmuyor. Bunlar nedir? Adaptif Cruise Kontrol bunlardan en önemlisi. Artık hiçbir paket, hiçbir versiyonda adaptif cruise kontrol sunulmuyor. G S R ikide gelen özelliklerle birlikte e, güvenlik paketi standart ama e, adaptif cruise kontrolü satın alamıyorsunuz. Bunun haricinde kör nokta uyarı sistemi eskiden launch pakette sunulan bir e, opsiyondu. Artık kör nokta uyarı sistemi de limitedlerde sunuluyor. Güvenlik paketiyle de satın alamadığınız bir özellik kör nokta uyarı sistemi. Dış tasarımda e, bir şeyden bahsetmeyi unuttuk. E, onu da bir eksi olarak e, belirtebiliriz. E, sinyaller halojen. Arka stoplar L E D biliyorsunuz. Diğer bütün e, lambalar halojen geliyor. Öndeki sinyaller L E D. Yandaki sinyaller halojen. Öndeki gündüz aydınlatmalarıyla birlikte sinyallerimiz L E D olarak yanıyor. E, arkada da bir L E D görmek isterdik. Hani iki bin yirmi beş yılı içerisinde küçük bir güncelleme gelebilirdi. Bir diğer e, aslında eksi diyemeyiz belki ama sis farlarının kullanımına uygun olan renk sarıdır. Ama artık yeni araçlarda eğer gün L E D farlar varsa sis, sisler de beyaz yanıyor. E, Fiat Egea'larda sisler sarı yanıyor arkadaşlar. Belki bunları da beyaz yapsalar daha şık bir görünüm olabilirdi. Evet, bizim aklımıza gelen eksiler, kronik sorunlar bunlar da arkadaşlar. Dış tasarımda bahsettiğimiz gibi bu çizgiler birçok insanın sinirini bozuyor. Bir sonraki videomuzda da hem Egea Cross'un artılarından bahsedeceğiz hem de rakiplerinde olmayan özelliklerinden bahsedeceğiz. Rakiplerini biliyorsunuz, bu fiyat segmentinde Hyundai i yirmi, i on, Bayon, yerli üretimler Egea'nın rakipleri. E, artılarından bahsetmeye çalışacağız. Bu videoda eksilerinden bahsettik arkadaşlar. Bir sonraki videoda da artılarından bahsedeceğiz. Rakiplerine göre olan artıları, kendi segmentinde olan artıları, tıpkı eksilerini saydığımız gibi artılarını da saymaya çalışacağız.
Hatta e, yakın bir zamanda Hyundai Bayon'la da bir karşılaşma videosunu yüklemiş olacağız arkadaşlar. İkisi de yerli üretim olduğu için Ö T V'siz alınabilen araçlardan ikisi bunlar. bir altı Multijet D C T e, Egea için daha çok tercih ediliyor Ö T V'siz alımlarda. Hyundai Bayon'un bir motoru, otomatiği, e, ikisinin karşılaştırmasını yapmaya çalışacağız en kısa zamanda. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin de e, eklemek istediğiniz eksiler, kronik sorunlar olursa mutlaka yorumlarda bize yazın. Görüşmek üzere.